O geceyi anlatmak kolay değil. Anlatırken bile içimde tekrar o anın soğuğu, o anın ihaneti canlanıyor. 68 yaşıma kadar hayatın türlü zorluklarını gördüm, kışın ayazını, yokluğun acısını, evladın uzaklarda oluşunun sızısını. Ama böylesine bilinçli, hesaplı ve soğukkanlı bir ihaneti ilk kez yaşadım. Ceren, gelinim, o gün bana biraz hava alalım, sana da iyi gelir dediğinde, içimde hafif bir huzursuzluk kıpırdadı. Ama oğlum Murat'ın hatırı için ses etmedim. Arabanın içine oturduğumda, rüzgarın sesi camlara vuruyor, gökyüzü gri bir yorgunluk gibi üzerimize kapanıyordu. Şehirden çıktıkça yollar daraldı, evler azaldı, sokak lambaları kayboldu. Sonra birden durdu, yüzünde yapmacık bir gülümseme, lastikte bir ses var, bakmamız lazım dedi. İndim ve o an motorun sesi aniden yükseldi, farlar uzaklaştı, beni karanlığın, sessizliğin ve soğuğun ortasında bırakıp gitti. O an beynim durdu. Sanki ayaklarım yere yapıştı, nefesim göğsümde dondu. Etrafıma bakındım ama gördüğüm sadece siyah bir boşluktu. Gecenin içindeki o derin sessizlik, kalbimin çarpıntısıyla kırılıyordu. İlk başta anlamak istemedim, belki de geri döner, dedim. Belki arabanın frenlerinde sorun oldu, belki beni almaya gelecek. Ama dakikalar uzadıkça o ince umut ipliği koptu. Geri dönmeyecekti. Burada, ıssız bir yolda, karanlığın insafına terk edilmiştim. Ayakkabılarım çamura saplanıyordu, her adımda toprağın soğuk kokusu burnuma doluyordu. Ellerimi montumun cebine soktum ama soğuk iliklerime işlemişti. Telefonum yanımda değildi, çıkmadan önce Ceren, gerek yok, çantanda gereksiz yer kaplar demişti. O an anladım ki bu da planının bir parçasıydı. Her şeyi, en küçük ayrıntısına kadar düşünmüştü. Bu yolculuk baştan sona benim yokluğumu hazırlamak içindi. Kafamın içinde düşünceler birbiriyle çarpışıyordu. Neden? Ne yaptı ki bana? Tek cevabı vardı, miras. Rahmetli kocamdan kalan altınlar, toprak, yılların birikimi. O bunları istiyordu. Ben onun gözünde ne anneydim ne yaşlı bir kadın. Sadece aradan kaldırılması gereken bir engeldim. Bu düşünceyle boğazım düğümlendi ama gözyaşlarımı tuttum. Ağlamak, onun kazandığını kabul etmek olurdu. Yürümeye başladım ama yol bitmek bilmiyordu. Ay yoktu, yıldız yoktu, sadece ağırlaşan bulutlar ve uzaktan gelen rüzgarın uğultusu vardı. Ağaçların dalları rüzgarda sallanıyor, gölgeleri yola düşüp kollarını bana uzatıyormuş gibi görünüyordu. Bir an durup derin nefes aldım. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki, kendi sesimden korktum. Birden geçmişim gözümün önünden geçti. Murat'ın çocukluğu, birlikte geçtiğimiz yokluk günleri, onun için katlandığım her şey. Oğlumun bana bakışlarındaki güven, gurur. Hepsi tek tek hafızamdan akıp gidiyor, yerini Ceren'in buz gibi bakışları alıyordu. Murat, ona inanmış mıydı? Evde bana karşı tavırları değişmişti ama bu kadar ileri gideceğini hayal bile etmemiştim.
Bir an kendi kendime konuştum. Aysel, sen buradan çıkacaksın. Yaşamak zorundasın. Bu hikayeyi oğluna anlatmak zorundasın. Ayaklarımın altındaki çamur sanki bana direniyordu. Ama her adımımda, içimdeki öfke beni biraz daha ileri itiyordu. Uzakta hafif bir ışık gördüm. Önce bir yanılsama sandım. Aç susuz kalınca insanın gözleri yanıltır derler. Ama adım attıkça ışık büyüdü, yaklaştı. Bir aracın farıydı bu. Kalbim hızlandı, dudaklarımda donmuş bir dua vardı. Aracın motor sesi yaklaştığında, içimde hem umut hem korku vardı. Kimdi bu? Tanıdık biri mi, yoksa yeni bir tehlike mi? Ama o anda aklıma tek bir şey geldi. Bu, belki de Ceren'in oyununu bozacak ilk fırsattı. O an kendi kendime yemin ettim. Eğer bu geceden sağ çıkarsam, ne pahasına olursa olsun, bana bunu yapanın cezasını vereceğim. Benim hayatım hep mücadeleyle geçti. Daha çocuk yaşta annemi kaybettim, babamın yanında tarlada çalışarak büyüdüm. Okula gidemedim ama çalışkan olmayı, sabretmeyi, her lokmanın kıymetini bilmeyi öğrendim. Genç yaşta evlendim, Murat'ın babasıyla birlikte küçük bir dükkan açtık. O günlerde cebimizde fazla para yoktu ama kalbimizde çokça umut vardı. Gece gündüz çalıştık, kışın sobanın yanında hesap tuttuk, yazın ter içinde tarladan dükkana koştuk. Ne yazık ki mutluluğumuz uzun sürmedi. Eşim hastalandığında Murat daha küçüktü. Doktorlar aylarca umut verdi ama sonunda onu toprağa verdik. O gün kendime söz verdim. Oğlumu ne olursa olsun okutacağım, kendi ayakları üzerinde duracak bir adam yapacağım. Geceleri dikiş diktim, gündüzleri tarlada çalıştım, komşuların işlerinde yardım ettim. Kendi hayallerimden vazgeçtim, onun hayalleri yaşasın diye. Yıllar geçti, Murat büyüdü, okudu, şehre gitti. Gururluydum ama bir o kadar da yalnızdım. Her bayram dönüşünü bekler, onun sesini duymak için telefonun başında otururdum. İşte o zaman Ceren'le tanıştığını söyledi. Fotoğrafını gösterdiğinde genç, güzel bir kız gördüm. Oğlum mutlu görünüyordu, bu bana yeterdi. İlk tanışmamızda Ceren nazikti ama mesafeliydi. Gözlerimin içine bakarken bile içinde hesap yapan biri olduğunu hissediyordum. Murat, Ceren'le evlenmeye karar verdiğinde bana fazla danışmadı. "Anne, ben kararımı verdim," dedi. İçimde bir burukluk olsa da oğlumun sevdiğini desteklemek istedim. Düğünde onların mutluluğunu gördükçe içimdeki şüpheleri susturmaya çalıştım. Ama insan kalbinin derinindeki sesi sonsuza kadar susturamaz. Zamanla Murat'ın evine daha az uğrar oldum. Ceren, nazik görünümlü cümlelerle bana mesafe koyuyordu. "Anne, siz yorulmayın, biz geliriz," derdi ama gelmezlerdi. Yine de oğlumun kalbinde yerimi koruduğumu düşünürdüm. Ta ki Murat bana "Anne, yalnız kalma, bizimle yaşa" diyene kadar. O an biliyordum ki bu teklif Ceren'in değil, Murat'ın yüreğinden gelmişti. Ama ben de yalnızlıktan yorulmuştum. Evlerine taşındığımda yanımda sadece birkaç sandık, biraz altın ve rahmetli kocamdan kalan belgeler vardı. Onlar bizim emeğimiz, geleceğimizdi. İlk günlerde Ceren sessizdi ama bu sessizlik dostane değildi. Bana anne demedi, ismimle hitap etti.
Mutfakta yerimi bilmiyormuşum gibi davranıyor, bardaklarımı başka dolaplara koyuyor, çamaşırlarımı kendi eşyalarından ayrı yıkamıyordu. Küçük şeylerle başladı. Bir süre sonra Murat'a ufak ufak şikayetler etmeye başladı. Annen bugün çok unutkandı ya da altınlarını nereye koyduğunu bilmiyor gibi sözler. Başta Murat gülüp geçiyordu ama tekrar edildikçe bu zehirli sözler kök salmaya başladı. Gözlerindeki güvenin yerine hafif bir kuşku aldı. Bunu görmek bana bıçak gibi saplanıyordu. Bir akşam yemek yerken, Ceren masada bana bakmadan, "Bence anneniz bu yaştan sonra dinlenmeli, işler bize kalsın," dedi. Murat başını salladı. O an fark ettim ki Ceren sadece beni küçültmeye çalışmıyor, aynı zamanda beni evin dışına itmeye hazırlanıyordu. Ertesi gün, altınlarımı sakladığım sandığın yerinin değiştirilmiş olduğunu fark ettim. Ellerinin değdiğini hissediyordum. O zamandan beri kalbimde bir sıkışma var. Bu evde bana açılan kapı, aslında beni yavaşça dışarı atan bir tuzak kapısıydı. Ve ben, oğluma olan sevgim yüzünden, o tuzağın içine kendi ayaklarımla yürümüştüm. Ceren'in bana karşı gerçek yüzünü görmem uzun sürmedi. Sessiz ama derinden yürüttüğü planı, her gün biraz daha belirginleşiyordu. Önce altınlarımı saydığımda bir iki küçük parça eksik gibiydi. Kendime belki yanlış hatırlıyorsundur dedim ama içimde bir düğüm vardı. O sandığın kapağının hafif aralık durması, altınların yerinin değiştirilmiş olması, hepsi bana gözdağı gibi geliyordu. Bir gün mutfakta yemek hazırlarken Murat'a, "Annen bugün çok huzursuzdu, odasında sürekli bir şeyler aradı" dediğini duydum. Sanki ben orada değilmişim gibi konuşuyordu. Murat bana baktı, gözlerinde o eski sıcaklık yoktu. "Anne, bir sorun mu var?" diye sordu. Gülümsemeye çalıştım, "Yok oğlum, iyiyim," dedim. Ama o an anladım ki Ceren sadece bana değil, aramıza da soğuk bir duvar örüyordu. Zamanla bu duvar büyüdü. Murat'ın bana eskisi gibi sarılmaması, yemeklerde sessizleşmesi. Ceren'in ince sözleri, damla damla zehir gibi oğlumun yüreğine işliyordu. Ben ise sessiz kalıyor, geçecek diye umut ediyordum. Ama geçmedi, aksine Ceren'in planı daha da sertleşti. O gün geldiğinde, yani beni ıssız yolda bırakacağı gün, sabah erkenden yanıma geldi. "Anne, bugün pazara gidelim, hem sana yeni bir şeyler alırız," dedi. Sesi tatlıydı ama gözlerindeki bakışı tanıyordum. Bu bakış, kafasında bir şeyler çevirdiğinin işaretiydi. İçimdeki huzursuzluk arttı. Yine de kabul ettim, çünkü eğer reddetseydim Murat'a, annen artık bizden uzak duruyor, diyecek kadar hazırdı. Arabaya bindiğimizde garip bir sessizlik vardı. Ne müzik açıktı, ne de Ceren konuşuyordu. Şehrin kalabalığı arkamızda kaldı, yollar daraldı. Ağaçların gölgeleri yolun üzerine düşüyor, rüzgar dalları hışırdatıyordu. "Pazar bu tarafta değil ki," dedim. "Kestirme, daha hızlı," diye cevap verdi. Ama yol toprak ve çamurdu, etrafta tek bir ev bile yoktu. Birden arabayı durdurdu.
Lastikten garip bir ses geliyor, bakmamız lazım dedi. İçimde bir ses inme diyordu. Ama yılların getirdiği itaatkarlıkla, bir anne edasıyla, peki dedim. Kapıyı açtım, ayaklarım çamura bastı. Soğuk hava yüzüme çarptı. Tam lastiğe eğilecekken, motorun homurtusu yükseldi. Başımı kaldırdım, farlar hızla uzaklaşıyordu. O an boğazım düğümlendi. Ne bağırabildim, ne koşabildim. Beni bırakıp gitmişti. Ceren'in planı işte böyle tamamlanmıştı, sessiz, temiz ve geri dönülmez şekilde. Bu ıssız yolda, geceyle baş başa kalmıştım. Soğuk, bedenime bir bıçak gibi işliyordu. Ellerimi ovuşturdum, nefesim buhar olup havaya karıştı. İçimde öfke ve hayatta kalma isteği birbirine karıştı. Buradan sağ çıkacaksın Aysel, dedim kendi kendime. Çünkü eğer ölürsem, Ceren'in yalanı tek gerçek olarak kalacaktı. Yürümeye başladım. Yol uzadıkça karanlık da üzerime çöktü. Ama her adımda içimde başka bir karar güçleniyordu. Bu kadın bana ne yaptıysa, oğluma ne yalan söylediyse, hepsini ortaya çıkaracaktım. Ayaklarımın altındaki çamur ağırlaştıkça, içimdeki umut küçülüyordu. Yürüdükçe yürüdüm ama yolun sonu görünmüyordu. Ay gökyüzünde yoktu, yıldızlar da sanki benden yüz çevirmişti. Etrafı kaplayan karanlık, yalnızca gözlerimi değil, içimi de örtüyordu. Bir ara durup derin nefes aldım ama aldığım hava bile buz gibiydi, ciğerlerime bıçak gibi saplandı. Ayak parmaklarım uyuşmuştu, dudaklarım titriyordu. Sanki dünya beni yutmak için yavaş yavaş kapanıyordu. Her adımda Ceren'in yüzü gözlerimin önüne geliyordu. O sahte gülümsemesi, kibirli bakışları, oğluma söylediği o küçük yalanlar. Hepsi bu an içinmiş. Meğer aylarca hazırlamış, Murat'ın kalbine zehri damla damla işlemiş. Şimdi ise son hamleyi yapmış, beni bir yük gibi atıp gitmişti. Anne kelimesini dudaklarına hiç yakıştıramamıştı, çünkü benim yerime mirası, altınları, toprakları istiyordu. Bir an ayağım kaydı, neredeyse yere kapaklanıyordum. Elleriyle toprağı eşeleyen bir kadın gibi çamura tutundum. Dizlerim ıslandı, pantolonum ağırlaştı. O an anladım ki doğa bile benimle işbirliği yapmıyordu. Gökyüzünden ince bir yağmur başlamıştı, damlalar alnımdan yanaklarıma süzülüyor, gözyaşlarıma karışıyordu. Ama ağlamadım. Çünkü biliyordum ki ağlamak beni ısıtmaz, yalnızca gücümü çalar. Kafamın içinde sürekli aynı soru dönüyordu, Murat'a ne anlatacaktı? Muhtemelen annen kendi isteğiyle gitti ya da bize sırtını döndü diyecekti. Belki de daha kötüsü. Annen mirası alıp kaçtı diye yalan söyleyecekti. Ve Murat, oğlum, belki de inanacaktı. Bu düşünce, gece soğuğundan bile daha acıydı. Birden uzaktan köpek havlamaları duydum. Ses, karanlığın içinde yankılandı. Belki bir çiftlik vardı yakında, belki bir ev. Yürümeye hız verdim. Ama sesler kesildi, tekrar sessizlik çöktü. Sanki köpekler bile beni istemiyor, bana sırtını dönüyordu. Ayaklarım ağırlaştıkça zihnim bulanıyordu. Başım dönüyor, her adımda sanki toprağın içine çekiliyordum.
Durma Aysel, dedim kendi kendime. Durursan ölürsün. Adımlarımı saymaya başladım. Belki böyle zaman daha hızlı geçerdi. Ama ne kadar saysam da yol bitmiyordu. Bir ara durup etrafa baktım. Etrafta yalnızca siyah silüetler vardı. Ağaç gövdeleri, dalların birbirine karışmış gölgeleri. Hepsi üzerime kapanıyor gibiydi. Kafamı kaldırdım ama gökyüzü kapalıydı. Bir tek yıldız bile bana yol göstermiyordu. Bu karanlıkta zaman bile durmuş gibiydi. İçimde bir ses, burada öleceksin diyordu. Diğer bir ses ise, hayır, kurtulacaksın diye fısıldıyordu. O iki ses birbirine çarpıyor, beynimi yoruyordu. Dudaklarımda sessiz bir dua vardı ama kelimeler bile soğuktan donuyordu. Tam artık yere çöküp pes etmek üzereyken, uzaklardan bir ışık gördüm. Önce gözlerim bana oyun oynuyor sandım. Ama ışık yaklaştıkça motor sesi de duyulmaya başladı. İçimde hem umut hem korku vardı, çünkü kimin geldiğini bilmiyordum. Işık iyice yaklaştığında bir arabanın farları olduğunu anladım. Kalbim hızla çarpıyordu. Eğer bu bir yabancıysa, belki daha büyük bir tehlikeye sürüklenirdim. Ama eğer tanıdık biri ise, belki de kader bana ikinci bir şans veriyordu. Farların ışığı iyice yaklaştığında gözlerimi kısmak zorunda kaldım. Araba yavaşladı, farlar yüzüme vurdu, ardından motor sesi durdu. Kapı açıldı ve tanıdık bir ses, "Aysel abla. Sen burada ne yapıyorsun bu saatte?" diye seslendi. Bu, köyümüzden eski komşumuz Kemal'di. Onu gördüğüm anda dizlerim titredi, hem yorgunluktan hem de sevinçten. Kemal yanıma koştu, montunu çıkardı ve omzuma sardı. Ellerim buz gibiydi, dudaklarım titriyordu. "Anlatma şimdi, arabaya bin," dedi. Arabanın içindeki sıcak hava tenime değdiğinde gözlerim doldu ama yine de ağlamadım. Çünkü artık gözyaşlarımı boşa harcayacak durumda değildim. Yolda giderken bana su verdi, ellerimi ısıtmam için kaloriferi açtı. "Beni buraya Ceren bıraktı," dedim sessizce. Kemal direksiyona bakarken gözleri kısıldı. "Anladım," dedi. Fazla soru sormadı, çünkü yüzümdeki ifade her şeyi anlatıyordu. Köye yaklaştığımızda, ona olan güvenim büyüdü. Çocukluğumdan beri tanıdığım bu adamın, bana yalan söylemeyeceğini biliyordum. "Kemal, bana yardım eder misin?" dedim. "Sadece seni eve bırakmakla kalmam, Aysel abla," dedi. O anda biliyordum ki, Ceren'in planını bozacak bir müttefik bulmuştum. Kemal beni kendi evine götürdü, sobayı yaktı, sıcak çorba koydu önüme. Ellerim kaşığı tutmakta zorlanıyordu ama içim yavaş yavaş ısındı. "Ceren şimdi Murat'a ne söylüyor biliyor musun?" dedim. Kemal başını salladı, "Tahmin ediyorum ama sen anlat," dedi. "Ona mirası alıp kaçtığımı söyleyecek," dedim. "Ve Murat, belki de ona inanacak." Bu cümleyi kurarken boğazım düğümlendi. Kemal bana baktı, "O zaman biz de ona inanamayacağı bir gerçek sunarız," dedi. Bu söz, içime umut ateşi yaktı. Planımız basitti ama etkiliydi. Kemal, Ceren'e yaklaşacak, ona mirasla ilgili konuşmak isteyeceğini söyleyecekti. Onu tuzağa çekecek, konuşmalarını Murat'ın önünde yapacaktık. Eğer Ceren bu oyuna gelirse, kendi dilinden çıkan sözlerle maskesi düşecekti. Gece boyunca uyuyamadım.
Sobanın çıtırtıları arasında gözlerim tavana takılı kaldı. İçimde hem öfke hem kararlılık vardı. Ceren bana ne yaptıysa, hepsini tek tek Murat'ın gözleri önünde ortaya çıkaracaktım. Sabah olduğunda Kemal, hazırsan bugün başlıyoruz, dedi. Gözlerimdeki kararlılığı gördü. Artık korkmuyordum. Çünkü bu defa oyunun kurallarını ben koyacaktım. O gün öğleden sonra Kemal arabasıyla beni köyden alıp şehre götürdü. Planımız netti. Önce Ceren'i arayıp, mirasla ilgili konuşmak için acil bir buluşma ayarlayacaktı. Ona altınları değerlendirmek için bir alıcı buldum diyecekti. Ceren'in böyle bir fırsata hayır demeyeceğini biliyorduk. Ve en önemlisi, Murat da orada olacaktı. Kemal telefonunu hoparlöre aldı. Ceren'in sesi karşıdan geldi, tatlı ama aceleciydi. Alıcı mı dedin? Tabii, hemen gelirim dedi. Sesindeki heves, gözlerimin önünde yüzünü görmemi sağladı. Sanki tüm hayalleri gerçek olmak üzereydi. Oysa ki bilmiyordu, bu yolun sonunda kendi sonu vardı. Buluşma yeri olarak Kemal'in ofisini seçtik. Masanın üzerinde sahte belgeler, altın torbaları ve birkaç zarf bıraktık. Her şey gerçeğe yakın görünüyordu. Ben arka odada bekleyecektim, zamanı gelince içeri girecektim. Kalbim göğsümde gümbür gümbür atıyordu ama bu sefer korku değil, öfke pompalıyordu. Kapı açıldığında Ceren içeri girdi. Üzerinde şık bir kaban, boynunda pahalı bir atkı vardı. Kemal ona oturmasını söyledi, sonra Murat'a dönerek, bak, senin de bilmen iyi olur, çünkü miras meselesi aile işi dedi. Murat biraz şaşkın görünüyordu ama oturdu. Kemal, bu belgelerle altınların satışını kolayca yapabiliriz, dediğinde Ceren'in gözleri parladı. Evet, evet, zaten Aysel'in o altınları saklamasına gerek yoktu, dedi. Murat kaşlarını çattı, ne demek istiyorsun, diye sordu. Ceren, hiç düşünmeden, biliyorsun ya, annen onları alıp gitmişti, dedi. İşte o an beklediğim andı. Arka odanın kapısını açtım ve içeri girdim. Murat'ın yüzü dondu, gözleri kocaman açıldı. Anne, dedi. Ceren ise bir anda rengi atmış, dudakları titremeye başlamıştı. Artık kaçacak yeri yoktu. Murat dedim, sesim net ve sakin çıkıyordu, ben kaçmadım. Beni ıssız bir yola o bıraktı. Gece boyu yürüdüm, donmak üzereyken Kemal beni buldu. Murat'ın gözleri Ceren'e döndü. Ceren kekelemeye başladı, O, yanlış anladın. Ama kelimeleri boğazında düğümleniyordu. Kemal araya girdi, bir insan yanlışlıkla mı ıssız yola bırakır? Yanlışlıkla mı altınların peşine düşer, dedi. Sessizlik çöktü. Murat'ın yüzündeki öfke, Ceren'in her nefesini kesti. Artık oyunun sonuna gelmiştik. Murat ağır ağır ayağa kalktı, Ceren'in gözlerinin içine bakarak, bana annem hakkında yalan söyledin. Onu öldürmeye kalktın, dedi. Ceren'in dudaklarından tek kelime çıkmadı. O an anladım ki adalet, bazen en çok sessizlikte konuşur. O an odadaki sessizlik kulaklarımı çınlattı. Ceren sandalyesinde küçülmüş, gözleri yere çivilenmişti.
Murat ise bana baktığında, sanki aylarca sisin arkasında kalmış gözleri yeniden beni görmeye başlamıştı. Ama içimde ne bir zafer coşkusu vardı, ne de intikamın tatlılığı. Sadece derin bir yorgunluk. Çünkü bildiğim bir şey vardı, kaybedilen güven, geri gelse bile aynı olmaz. Kemal, bana dönüp hafifçe başını salladı. O baş sallayış, artık bitti demekti. Ama ben biliyordum ki hiçbir şey tamamen bitmez. İnsan kalbinde aldığı yarayı taşır, sadece üstünü örter. O gün oradan çıkarken, ayaklarımın altındaki yer sertti ama kalbimin altındaki zemin hala kırılgandı. Eve döndüğümüzde Murat uzun süre konuşmadı. Sonunda, "Anne, sana inanmamam gerekiyordu," dedi. Sözleri güzel bir özür gibi görünse de, içimde bir boşluk bıraktı. Çünkü ben oğluma hep inandım, o bana inanmadığında bile. Geceler boyu düşündüm. Ceren bana kötülük yaptı, evet. Ama asıl yara Murat'ın gözlerindeki kuşku oldu. Yıllarca onun için çalıştım, hayatımı verdim, kendi hayallerimi gömdüm. Ve bir gün geldi, o yabancı bir kadının sözünü benim gerçeğime tercih etti. İşte bu, altınlardan bile daha ağır bir kayıptı. Ama yine de ayakta durmayı seçtim. Çünkü hayat bana defalarca öğretti. Düşersen kalkarsın, kırılırsan toparlanırsın. O gece ıssız yolda donmaktan kurtuldum ama asıl kurtuluş, kalbimi karanlığa teslim etmemekti. Kemal'e minnettardım. O sadece beni kurtarmadı, aynı zamanda bana dostluğun hala var olduğunu hatırlattı. İnsan bazen kendi kanından değil, gönlünden bağ kurduğu insanlarla hayatta kalır. Ceren'in hikayesi orada bitti. Murat ondan boşandı ama ben ona kin tutmadım. Çünkü onun ne kadar küçük olduğunu anlamak zaten yeterince cezaydı. İnsan kendi kötülüğünün içinde boğulur, benim onu boğmama gerek yoktu. O günden sonra altınlarımı sakladım ama kalbimi açtım. Çünkü biliyorum ki dünyadaki en değerli miras, mal mülk değil, onurun, vicdanın ve doğru bildiğin yolda yürümek. Ve şimdi bu hikayeyi anlatırken tek bir şey söylüyorum. Para çalınır, ev yakılır, altın kaybolur ama bir annenin kalbi kırıldığında, onun izini hiçbir zaman silemezsin.